Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir dakika içinde bilgisayarımızı nasıl hızlandırabiliriz? Görece olarak nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Ona bakacağız. Öncelikle çalıştırı açıyoruz. Windows artı R tuşlarından buraya yüzde temp yüzde yazıyoruz. Buraya girip buradaki ne var ne yok her şeyi silebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ondan sonra silemedikleriniz de kalsın. Şey yapmayın. Yine burada boyut olarak bir tık rahatlatır bilgisayarı. Daha sonrasında Windows 11'lerde şu arama yerine geliyorsunuz. Başlangıç uygulamaları var. Şuna tıklıyorsunuz. Burada bilgisayarınızı açılışta yorabilecek şeyleri kapatın. Mesela ExpressVPN diyor. Bunu bilgisayarın açılışında gerek yok. AnyDesk kapalı zaten. Gibi buradan kendi şeyinizde ayarlayın. Başlangıçta bilgisayarınızı ihtiyacınız olmadığı şeyleri açmasın. Üçüncü olarak yine Windows R tuşuna geliyoruz. Buraya Clean MGR yazıyoruz. Buradan C diyoruz. Burada şunları temizleyebiliriz. Bilgisayarımızı rahatlatmak amaçlı. Tamam diyoruz. Kalıcı olarak siliyor bunları. Bu disk temizlemede bilgisayarımızı en azından yer açarız. Bu işlem bittikten sonra dördüncü olarak yine Windows R tuşuna basıyoruz. Bu sefer buraya msconfig yazıyoruz şurada. Msconfig yazdıktan sonra enter'lıyoruz. Buradan açılan bölümde ön yüklemenin altına geliyoruz. Burada gelişmiş seçeneklerimiz var. Buna tıkladık. Buradan işlemci sayısı diyor. Buradan getirebildiğiniz kadar en üste getirip tamam diyorsunuz. Bu bir nebze bilgisayarınızı hızlandıracaktır. Daha iyi verim almanızı sağlayacaktır. Daha fazlası için kanala abone olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.